Siz ne soruyorsunuz, ne söylemek istiyorsunuz?
Asgari ücret bugün on bir bin dört yüz iki lira oldu, zam geldi.
Ya sessiz, sessiz, sessiz. Evet.
Çok mu çıkıyor sesim?
Evet, sessiz dinleyelim.
Ee, ne düşünüyorsunuz yani bu konuda?
Şimdi benim ne düşündüğüm, ne düşündüğümü soruyorsanız gerçekten kiraların bu kadar yüksek olduğu, doğalgazın yüksek olduğunu, mazota her gün zam yapıldığını, okul fiyatlarına her gün zam yapıldığı, yiyecek içeceğin gerçekten bir alışverişe gittiğiniz zaman bu kadar pahalı olduğu bir ülkede, bu ülkede bu paranın yetişmesi, yetinmesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün değil. İnsanlar hastaneye giden...
Şöyle bir gürültüden uzaklaşsak.
Şimdi tam sorarsanız halka soruyorsunuz tabii ki. Halka, halka soruyorsunuz tabii ki. Halka soracaksınız. Ama doğru sorarsanız doğru yanıtlar alırsınız. Çözümleri de doğru buluruz. Yanlışlarla yanlışlar çözümlenmez. Bugünkü iktidar, ya bugünkü iktidar halkını düşünen, halkının dertlerine deva olan, derman olan, problemleri çözen bir hükümet değil. Ancak tamamı uyuşturucu baronlarının temsilcisi, beşli çetelerin bir temsilcisi oluyor. Onlara biz ihaleyi böyle verirsek, ülkeyi sömürttürürsek bu halkın dertlerine deva bulabilir miyiz?
Şimdi
Pardon, Kızıl ya Hakkari'nin Şemdinli'sinde adam ayakkabı bulamıyor, tablet bulamıyor. Özel okulda burada okutuyorsun, hazır yetiştiriyorsun. O çocuklarla aynı imtihana tabi tutuyorsun. Vicdanın seni sızlamıyor mu? Bu ülkeyi bunlar görmüyorlar mı? Türkiye'de başbakanlık yapmış bir adamın, efendim tamam Binali <coughs> Yıldırım'ın oğlunun eroin ticareti yaptığı herkes tarafından biliniyor. Ayıp değil mi ya? Siz suç işledi, işlemediğiniz halde kulağınızdan tutup götürülüyor ama suç işleyenler serbest bırakılıyor. Beşli çeteye soyduruluyor. Geçmediğim gerçekten köprünün, yatmadığım hastanenin benden parasını alıyor. Bunlar ayıp değil mi ya? Enflasyon yüzde gerçekten kırk, elli, altmış olmuş. Bugün dolar yirmi beş lira olmuş. Gerçekten tamam, doları düşürmenin tek çaresi vardır, üretim yapmaktır. Üretim yapabiliyor musun? Yok. Sülale devrini sürdürüp gidiyorsun. Çocuklara iş bulamıyorsun. Değil mi? Adil davranmıyoruz yani. Sülale devrini, gerçekten haramiler devrini sürdürüp gidiyoruz. Yakınların varsa, torpilin varsa, madenasın varsa işe giriyorsun. Ama bilgi adamsan, liyakatli adamsan işe giremiyorsun. Türkiye'yi cahiller sürüsü yönetiyor kardeşim. Gelin liyakat sahibi insanlar yönetsin. Gelin gerçekten. Bakıyoruz parlamentoya girenler. Tamam lanet olsun hani şeye, terör örgütüne. Ya kardeşim Hüdapar terör örgütü değil mi? Parlamentonun içine sokuyorsun, ayıp değil mi? Domuz bağlarıyla insanları bağlayacaklar, kesecekler, betona gömecekler. Bunların o işine girmesi, ya oraya sokulması doğru bir şey mi? Bana göre değil.
Gelin hukuk devleti olalım. Gerçekten hak, hukuk, adalet olsun. Yargı bağımsız olsun. Parlamenter sistem olsun. Tek adam rejiminden ortak akıl bir rejimine dönelim ya. Parlamenter sistem batırmadı bunları yani. Çok ayıp. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Bana göre gerçekten geçime, geçim yani şu, herkes iş olur, herkes aş olur. <coughs> Ama Türkiye'yi doğru yöneteceksin. Sen yatlarına bir liradan benzini vereceksin. Ama gerçekten bize sebze meyveye getirenlere, çiftçiye gerçekten yüksek paralarla mazot ödeyeceksin. Çiftçi ekemiyor kardeşim. Çiftçi biçemiyor yani. Çift köylü geçinemiyor. Dertli bir insanlar. Sen Kurban Bayramı'nda kim gerçekten on milyar lira para verip de bir kurban alabilecek ya? Ayıp değil mi yani? Kendileri yüz elli milyar para alacaklar. Kendileri yiyip içecekler. elli kuruşa çorba içecekler. iki liraya gerçekten döner parlamento içecekler. Zıkkım yesinler, haram olsunlar yani. Emeklerimiz haram olsun ya, olur mu öyle şey ya? Türkiye'yi sağlıklı, doğru, dürüst insanlar yönetmiyor. Ne olursa olsun ben kendim konuşuyorum. Kimseden de korkum yok yani. Korkum olsa burada zaten söylemem. Genç insanlarımız, şu kızlarımız bak, bayanlarımız var. Hepsi eziliyor. Sen bu insanlar sürtük diyorsun. Ne hakkın var senin? Ne senin? Bir dakika, ne senin hakkın var sürtük deme. Sürtük onların sülalesinde vardır yani. Ne diyorsun ki kadınlar kimsesi, kimsesiz sahipleneceğiz diyorlar. Bu kadınlarımız, bu kadınlarımız sahipsizse sahiplenelim demek çok ayıp değil mi ya? Ahlaksız da bir davranıştır. Ancak bunu ahlaksız insanlar söyler kardeşim. O bakımdan diyorum ki gelin halk yönetsin, özgürce seçelim. Siz gerçi oy veriyorsunuz ama seçme hakkınız yok ya. Kimi seçiyorsun yani?
Ülkeye devrim lazım.
Gelin.
Komünistler gelecek. Devrim lazım.
Ya ateistler yönetse bunlardan iyi lan.
Devrim gelecek dayı.
Ya bir dakika, o, lütfen konuşmayın ya. Lütfen bir dinleyin.
Bö- bölme, bölme, bölme.
Bir dakika dönmeyin de siz de verin. Şimdi şu var. Gelin kardeşim, haklı, haklıyı yüksek tutalım. Sevgiyi yüksek tutalım. Nefreti gerçekten tamamı iteleyelim. Kardeşçe, barışça, insanca gerçekten tamamı özgürce birlikte yaşamanın yollarını arayalım. Sömürünün olduğu yerde acı olur. Ülke hiçbir zaman demokratik yollardan idare edilemez. Nedir bunun adı, demokratik midir ya? Tek adam rejimi ülkeyi getiriyor, bu hale getirmiş. Hanginiz gerçekten geçinebiliyor? Hanginiz gerçekten insanca yaşayabiliyor ya? Olacak iş mi yani bu? Kendileri dedim ya, biz asiliz. Onlar vekil, yüz elli milyar para alacaklar. Karısını, çoluğunu, çocuğunu bedava muayene edecekler. Biz bir ilaç aldığımız zaman reçetenin içine bakın. Yüzde sekiz de K D V alıyorlar. Hasta adamdan K D V alınır mı ya? Vergi alınır mı kardeşim? Utanmıyorlar mı bunlar yani?
Yani bizi onlar gerçekten daha rahat yaşayalım diye insanları yönetmiyorlar. Bizi sömürmeler için yönetiyorlar. Cahil bırakıyorlar. Cehalet içinde bırakıyorlar. Yazık günahtır bu ülkeye. Ve şunu söyleyeyim. Sanat deyince kimi tanıyorsun deyince sanat güneşi Zeki Müren'i tanıyorum. Yazar deyince kimi tanıyorsun dedikleri zaman sana şey yazar, gönül yazarı tanıyorum denen bu çangıl kültürden, bu eğitim sisteminden, bu bilgisizlikten modern bir Türkiye'yi kurabilir miyiz kardeşim? Kuramayız. Atatürk ilkelerinden ayrılmışlar. Atatürk ilkelerine sahip çıkarsak, Cumhuriyet'in ilkelerine sahip çıkarsak gerçekten bizi kimse yıkamaz. Bu ülkeyi kalkındırırız, bu ülkeyi geliştiririz, insanca yaşayacak onurlu bir ülke haline getiririz. Benim söyleyeceklerim bunlara ibaret.
Peki. Çok çok teşekkür ederim. Şimdi o zaman sistemde bir e, arıza var size göre.
Yönetenler, bir dakika, yönetenler bizim yoksul kalmamızdan yana olan insanlar.
Yönetenler.
Bizim gerçekten bilgisiz olmamızdan kaynaklanan insanlar.
Şimdi peki bir kısım halkımız da o yoksulluğu kabullenmiş, benimsemiş değil mi?
Hayır.
Ama diyorlar biz razıyız diyorlar.
Hayır, razı değil kardeşim.
Razıyız diyorlar. Bize yetiyor.
Ya eğer e, e, eğer gerçekten eğer gerçekten onlara iş vaat etmişlerse, ya, liyakat sahibi olmayan çocuklarını yirmi bin lira, yirmi beş bin lira parayla işe başlatmışlarsa onlar söylüyorlardır.
Siz şükretmesini bilmiyorsunuz diyorlar.
Şurada bana bir tane, bir dakika, bir dakika, bir dakika ben sana şurada sorun bana bir tanesi sizin dediğinizi gerçekten tasdik ne istesem vereceğim.
Ha, onlar görünenden fazlasını mı alıyorlar?
Bir tanesi yok. Yok öyle falan bir şey ya.
Yani görünenden fazlasını mı alıyorlar? Bizim bilmediğimiz.
Siz bilmiyorsunuz ki zaten. Tayyip'in ne aldığını, çocukların ne aldığını, bir dakika, halkı bir dakika.
Tayyip, hayır ben yöneten, yönetilenleri de yönetenleri demiyorum.
Evet.
Yönetilen memnun diyor ki bu emekli maaşı bana yetiyor diyor mesela.
Kimse demiyor. Ya beyefendi bir dakika.
Var diyen. Ya biz sokaklarda geziyoruz beyefendi.
Emekli, emekli bir dakika, emekli yedi bin beş yüz lira parayı, yedi bin beş yüz liralar. Ya biletine, telefonuna, doğalgazına, elektriğine, suyuna ödemesine ben iktisatçı bir adamım ya. Olur mu öyle şey ya? Kim söylüyor bunu? Sen geçinebiliyor musun?
Ya
Sen geçe, bir dakika, sen geçinebiliyor musun?
ben geçiniyorum. Benim gelirlerim var, geçiniyorum.
E mesele bu.
Yani ama adam diyor ki bu bize yetiyor diyor.
<laughs> Şimdi şu. Gelin, gelin yanlışlarla yanlışlar çözümlenmez. Bana yanlış soru, sorular sorarak değil. Bu ülkenin gerçeklerine bakalım. Doğrularına bakalım. yedi bin beş yüz lira aylıkta şu insanlar geçinemez. Gelin insanca yaşayacak, sömürtmeyecek, soydurmayacak, horlanmayacak.
Siz emekli misiniz?
Efendim, <laughs> emekliyim.
Emekli misiniz? Emeklisiniz. Peki şöyle sorayım. Siz şimdi asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Benim emekli maaşımı sorarsan iki bin on yılında iki asgari ücretin üzerindeydi benim maaşım.
Evet.
Şu anda benim emekli maaşım asgari ücretin altında kaldı. Niye ben yüksek e, emekli maaşı alıyordum? Çünkü ben primlerimi yüksek ödedim. Bu bir adaletsizlik değil mi?
Adaletsizlik.
E Türkiye bir dakika, bir dakika, Türkiye bir dakika, pardon, pardon, pardon bir dakika, pardon, pardon şunu söyleyeyim.
Sizin siz kaç e, as, şu an kaç kaç asgari ücret alıyorsunuz şu anda emekli maaşı?
Türkiye'yi gerçekten samimi söylüyorum. Liyakatlar değil, çalışanlar değil. Bu söylediğin rakamı herkes almıyor. Türkiye'de gerçekten yüzde sekseni asgari ücretle ödeniyor, şey yaşıyor ya. Allah'ını seversen bir dakika ya, ya da yüzde seksen kardeşim.
Yüzde elli civarında.
Eğer milli gelirin yüzde seksenini yüzde yirmisi alıyor da gerçekten yüzde yirmisini de yüzde seksenine veriyorsun. Bu ülkenin içinde adalet sağlayabilir misin ya? Adil diyebilir misin? Hala bak rakamlarda bana ısrar ediyorsun. Ben iyi bir iktisatçıyım kendim. Gerçekten yüzde ellisi diyorsun. Değil kardeşim. Emeklerin on dört milyon emeklinin yüzde sekseni gerçekten yedi bin beş yüz lira onun altında geçiniyor. Ayıp değil midir ya? Pazara gittiğin zaman sen gitmiyor musun? Bu alışverişleri bu parayla yapabilir misin? Gelin insanca yaşayalım. Sömürü kalksın. Bedavadan geçinenler, çalanlar, çırpanlar hepsi olur.
Demek ki bu halk memnun, yüzde elli iki oy verdi. Ben onu söylüyorum.
Bir dakika oy, bir dakika oy verdi diyorsun da baskılar yapıldı, kandırıldı. Bir dakika terör örgütlerini e, özde, bir dakika, bir dakika özdeşleştirdiler.
Eyvallah. Şimdi iki bin tamam.
Tamamı odur dediler ama kendileri Hüdapar'ı bu işin içine sokunca kimsenin sesi çıkmıyor.
Tamam peki iki bin bir yılında yazar kasaların atıldığı dönemleri bilirsin sen.
Ayıp değil mi ya?
O zaman D S P yüzde yirmilerden yüzde bire çakıldı. Şimdi daha berbat bir ekonomide niye bu parti çakılmıyor yüzde bire?
Çakılır ama bir dakika şundan dolayı adam bir dakika devletin imkanları, bakanlar bakan araçlarını kullanıyor.
Niye? Niye?
Cumhurbaşkanı kendi araçlarını kullanıyor.
İşte izah edin bunları bize.
Bir dakika, hayır imkanları kullanıyor kardeşim, paraları kullanıyor, kasaları kimse soruyor mu kardeşim?
Hı.
Sen geçmeden köprüne diyorsun ki ora, Orhan şey, Osman Gazi Köprüsü'nden geçmediğin halde dolar üzerinden para ödüyorsun ya. Yazık günah değil mi? Çanakkale Köprüsü'nü yaptılar. Bir dakika, Çana, bir dakika Çanakkale Köprüsü'nü yaptılar. Yapsınlar. Karşı falan değiliz. Ama sen onu dolar üzerinden gerçekten pazarlarsan tabii karşıyım yani. Sen beni sömürtme hakkın yok kardeşim. Soydurma hakkın yok. Bu ülkenin içinde biz sömürüye karşıyız. Biz Atatürk ilkelerinden yanayız. Atatürk'ün gerçekten tamamı Cumhuriyet'in ilkelerinden yanayız. İnsanların kardeşçe yaşamasında yanayız. Barış içinde yaşamasında yanayız. İnsanlar insanca yaşayacak olanakların sağlanmasında yanayız. Ayıp değil mi ya? Bunları sağlayamazlar mı? Ben bu kadar söyleyeyim.
Gelir adaletinde, e, e, gelir dağılımındaki adalet ve eşitlik.
Evet.
Değil mi?
Mutlaka olacak. Mutlaka bir dakika. Mutlaka bu karanlığın bir gün aydınlığı olacak. Herkes hesap verecek. Yargı ba ya bir dakika benim tek istem var. Tek istem var. Yargı bağımsız olsun her şey çözümlenir. Suç işleyen gerçekten, suçu işleyen bir milletvekilinin evinde gerçekten saklanıyor, barınıyorsa, onu yargıya teslim etmiyorlarsa siz bu ülkenin içinde yargıya güvenir misiniz ya? Ayıp değil mi ya?
Sualleri doğru soracaksınız. Bizlerden de doğru cevap alacaksınız. Sizlerle hiçbir çelişkimiz yok. Siz bizim sesimizsiniz. Ben de halkın sesi oluyorum. Tamam. Beraberce bunu çözün.
Şimdi ben yanlış soru soruyorum. Doğru soruyu sen sor, sen cevap ver.
Ben ben söyledim bir dakika. Doğruyu söyledim.
Tamam.
Gelin yargı bağımsız olsun. Gelin gerçekten parlamenter sisteme dönülsün. Gelin gerçekten, tamam mı? Yürütme gerçekten bağımsız olsun. Yani yürütme, yargı bağımsız tek adama taplanırsa, tek adam yönetirse diktatörlük olur böyle. Özgürce yaşayamayız kardeşim. Gelin özgürce yaşayalım. Ben bu yaştan sonra
Ama şimdi ne diyecekler biliyor musun? Bak özgürce konuşuyorsun Bakırköy Özgürlük Meydanı'nın yanında.
ya ben bir dakika, ben şimdi kendim bir dakika, ben bir dakika, pardon, pardon, ben bilge bir adamım.
Öyle diyecekler.
Korkum da yok, bir dakika. Benim onlar savcılarından, onlar hakimlerinden kendilerine korkum yok. Ben açmışım artık bundan sonra. Konular açmışım. Onun için bunları söylüyorum. Ama işe girecekler, işi olanlar, gariban insan nasıl söylesinler ya? Olur mu öyle şey? Ben kendim biliyorum. Suç işleyenler bu ülkenin içinde elini kolunu sallayarak geziyorlar kardeşim. Suç işlemeyenler de parlamentoyu seçmişim ben ya. Ben yüksek şey, e, şey yüksek seçim kuruluna müracaat ediyorum. Ben diyorum girebilirsin diyor. Seçiliyorum. Hapishanede tutuluyorum ya. Olur mu böyle bir şey ya? Olur mu? O zaman bana müsaade etmeyeceklerdi. Seçildim. Benim hakkımı.
Çünkü halkın temsilcisidir.
Evet, halkın temsilcisi gerçekten hapiste olamaz. Özgür parlamentoda olur. Beni temsil eder.
Şimdi şu anlama gelmez mi aslında baktığımız zaman?
O da savunur.
seksen bin kişinin oyuyla seçilmiş bir vekil şu an cezaevinden çıkartılmıyor.
Ama beni çok... Evet.
Aslında o kişi özgür, seksen bin kişi içeride diyebilir miyiz?
Diyebiliriz tabii ki. Doğru söylüyorsun.
Fikirler olarak.
Benim düşüncelerimi gerçekten o temsil ediyorsa, o gerçekten gelip orada temsil edemiyorsa, benim özgürlüklerim de, benim oylarım da gerçekten hapistedir, tutsaktır. Gerçekten ifade özgürlüğüm de yok demektir. Yazık da.
Yani fikri ne olursa olsun illa o partiden bu partiden demiyorum.
Hiç demedim öyle bir şey.
Eğer anayasada, anayasada o kişinin serbest bırakılması gerekiyorsa bırakılması gerekiyor.
Eğer ben şunu söyleyeyim. Şu kadınlar ve sizler, eşleriniz vardır. Sürtük dendiği zaman ses çıkaramadıysanız buna demek hak ediyorsunuz. Yazık olsun ya bize, hepimize ya.
Evet.
Diyemez, hiçbir ülkede diyemez. Ama bizim burada söyleniyor. Terörist de diyor, her şeyi söylüyor kardeşim. Teröristi kendileri parlamentoya taşıdılar. Efendim Habur kapısında mahkemeler onlar açtılar. Efendim Diyarbakır'da Kırmızı Halı onlar sezdiler. Efendim Dolmabahçe'de onlar konuştular. Oslo'da onlar konuştular. Eğer terörist arayacak olsa onlar kendisine. FETÖ'yü de onlar işbirliği yaptılar. Bu hale ülkeyi getiren onlardır. yüz elli tane hakimi yargıya, yüksek yargıya tayin eden de onlardır pazarlık içinde. Demedi mi? Okyanus ötesinden ey hoca hazretleri ne duruyorsun vatan hazreti şeyi özlemiyle gel ülkeye demediler mi? Dedi. Beraber yürümediler mi? Beraber paylaşmadılar mı? Bu ülkenin ihalelerini, bu ülkenin varlıklarını onlara vermediler mi? Verdiler. Cumhuriyetin varlıklarını satmadılar mı? Yazık günah olmaz mı? Ben teşekkür ederim.
Peki.
Ben, ben teşekkür edeceğim.
Peki.
Bütün hanımlara, bütün arkadaşlara saygılar sunuyorum.
Fazla germeyelim sizi.
Hepinize saygılar sunuyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Evet. Çok.